iki yüz dönüm narinciyem var. Bunun seksen dönümü Mayer cinsi. Bunun yanı sıra greyfurt, erkenci portakal, erkenci mandalina. Şu an ilk hasatımız Mayer limon. Şu an onun hasatını yapıyoruz. Ee, halk tabiriyle birinci makas dediğimiz kesimi yapıyoruz. Boylandık sıra dönemsel dönemsel olarak kesime devam ediyoruz.
Bu kasayı dolduruyor geliyor zaten.
Dış pazara da gidiyor. Yakın illere de şey, devletlere de gidiyor. Mayer olduğu için e, ihraç oluyor. Kısa yerlere gidiyor. Romanya gibi, Bulgaristan gibi, Ukrayna gibi yerlere gidiyor.
Dünyada Kuzey Yarımküre'deki ilk limon hasadı Adana'da, memleketimizde gerçekleştiriliyor. Yaklaşık da bir milyon yüz bin tonla dokuz yüz bin ton arasında yıllık verim alıyoruz limondan. İlk cins olarak Mayer cinsi bir limonumuz var. Adana ve Mersin'de daha çok ekili bu limonlarımız. Bunların hasatı başladı ve yirmi Ağustos'tan itibaren de ihracatına müsaade edildi. Şu anda ihracatı da yapılıyor. Geçen yıl itibariyle dört yüz bin ton, dört yüz elli bin ton arasında bir limon ihraç etmiştik. Yani bu şu demek oluyor, toplam üretimimizin neredeyse yarısını biz ihraç ediyoruz yurt dışına. Başta ihraç ettiğimiz ülkelerde Rusya Federasyonu, Ukrayna, Avrupa Birliği ülkeleri, Suudi Arabistan, Irak gibi Arap ülkelerine de Türkiye'den, Çukurova bölgesinden limon ihracatı yapılıyor. Toplam limon üretimimizin yüzde kırk beşi Mersin'de, yüzde kırkı Adana'da, diğerleri de Hatay, Dalaman ve Ege bölgesinde yetiştirilmekte. Türkiye'de en kaliteli, en e, turfanda olan limon Adana'da e, üretilmekte ve hasat edilmekte. Geçen sene dokuz yüz on yedi bin ton toplam limon e, üretimimiz oldu Türkiye olarak. Bu sene beklentimiz bunun biraz daha üzerinde, yüzde yirmi yirmi beş civarında bir fazlalık görünüyor bu sene. Hem erkenci Mayer cinsi hem de enterdonat cinsi limonlarımızda. Yani bu sene bir milyon yüz bin ton civarında bir e, limon rekoltesi bekliyoruz Adana, Mersin ve bu bölgeden, Çukurova'dan. Bu bir milyon yüz bin tonun da tabii ki kur artışlarını da göz önüne alırsanız beş yüz bin tondan biraz daha fazlasını sanırım bu sene ihraç ederiz. Çünkü Türkiye'nin limondaki en büyük rakibi İspanya. Ancak İspanya'daki e, limon rekoltesinin iklim şartlarından dolayı bu sene biraz daha kötü olduğunu duyduk. Bu nedenle biz Türkiye olarak limonumuzu Avrupa Birliği ve Rusya Federasyonu'na e, bu sene biraz daha fazla e, ihraç edeceğimizi ben tahmin ediyorum. Herhalde beş yüz elli bin tonu yakalarız bu sene.